Ormanlarımızı kasıtlı olarak yakanların elleri kırılsın inşallah. Orman yangını. İkimizin de ateşe ihtiyacı vardı. Evlerimizden uzak geçirdiğimiz kamp günlerinde, üşüdüğümüz anlarda ısınmak, karanlıktan kurtulmak, acıkınca yemeklerimizi ısıtmak için. İkimizin de ateşe ihtiyacı vardı. Sen yakmasan belki ben yakacaktım. Sen yaktın diye ben odun atmasa mıydım? Ama ateş yakmaktı sadece. İhtiyaca binaen. Amacımız Beyoğlu sokaklarındaki gibi. Tarihi evleri kundaklayıp yerine beton binalar dikmek değildi ki. Sadece ateşe ihtiyacımız vardı. Sadece rüzgarın çıkacağını kestiremedik. Rüzgarın çıkıp alevleri dağıtacağını, masum bir ateşi yangına çevireceğini, etrafa korku saçacağını kestiremedik. Bilemedik her tarafa uzanıp her şeyi yakacağını. Bilemedik ormana sıçrayıp önünün alınamayacağını. Bir şeyler yapmalıyız. Söndürmeliyiz bu yangını. Engellemeliyiz memleket faciasına dönüşmeden. Yanacak olan sadece sen ve ben değiliz. Kuru ağaçlar da yanacak. Yeni filizlenenler de. Geçmiş yanacak, bugün yanacak. Daha da kötüsü yarınlarımız yanacak. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf, Simsaroğlu.